Bağımlılıkla Mücadele Hatıraları. Eser, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Alın Teri. O gün benim için gayet sıradan bir gündü. Her zamanki gibi müftülükteki odama girdim ve günlük işlerime koyuldum. Kısa bir süre sonra meslektaşım olan bir hocamız beni aradı ve bir hanımın önemli bir konuyu danışmak üzere benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben de buyursun dedim. Gelen hanımın odamı bulamayabileceğini tahmin ettiğim için odamın kapısının önünde beklemeye başladım. Biraz sonra koridorda her halinden çok endişeli olduğu belli olan, ağlamaklı bir ifadeyle 50'li yaşlarında bir anne belirdi. Anne diyorum çünkü tecrübelerim sabahın bu saatinde gelen bir hanımın ancak çocuğu için endişelenen bir anne olabileceğini söylüyordu. Acaba problem neydi? Odamın kapısına yaklaşınca ona buyurun dedim. Sandalyeye oturur oturmaz titrek bir ses tonuyla tek bir kelime çıktı ağzından. Oğlum. Aslında meseleyi az çok tahmin edebiliyordum. Ne de olsa koşa koşa çare aramaya geldiği oda bir bağımlılıkla mücadele şubesiydi ve problem aşağı yukarı buna yakın bir konu olmalıydı. Yine de rahatlamasını sağlamak, en azından nefesini toparlamasına fırsat tanımak için konuya hemen giriş yapmadım ve ona bir çay ikram ettim. Belki de ilk defa müftülüğe geliyordu. Nitekim yıllar önce yine odamda otururken bir beyefendi soru sormak için yanıma gelmişti. Bir süre sonra odamdan çıkınca bana dönerek, "Hocam, ben hayatımda ilk defa müftülüğe giriyorum. Burasını çok farklı zannediyordum ama tatlı söz ve güler yüzle yaptığınız sohbetten sonra Diyanete ve siz hocalarımıza karşı bakış açımı değiştirdiniz" dediğini daha dün gibi hatırlıyorum. Çay ikramı ve kısa bir sohbetin ardından hanımın bir nebze rahatladığını fark edince, "Evet, buyurun hanımefendi" dedim. "İnşallah oğlunuzla alakalı sıkıntılı bir durum yoktur." "Var maalesef hocam" diyerek söze başladı. "Biz köyde yaşıyoruz. Oğlum ve yanında birkaç arkadaşı geceleri geç vakitlere kadar sokaklarda dolaşıyor ve sanırım adını bilmediğim bir takım maddeler kullanıyorlar. Bu sebeple son zamanlarda oğlum köyde iyice dışlandı. Birçok kişi bana gelip onun bu halinden şikayette bulunmaya başladı. En acısı da akrabalarımız bile artık onu evlerine almıyorlar ve bu yüzden onun köyden gitmesini istiyorlar. Ben bir anayım ve oğlumun bu durumda olması beni çok üzüyor. Ne yapabilirim? Oğlunuz ne zamandan beri bu şekilde kötü alışkanlıklara başladı diye sordum. Bir aydan beri bu tip şikayetler aldığını, oğlunun geceleri geç saatlerde eve geldiğini ve öğleye kadar uyuduğunu, son zamanlarda agresifleştiğini söyledi. Kendisine oğlunun fiziki görüntüsüyle ilgili bir değişim olup olmadığını sordum. Hayır olmadı deyince ona rahatlamasını ve inşallah problemin büyük olmadığını, konuşularak halledilebileceğini söyledim. Zira uyuşturucu kullanımının insanda ruhi bir takım bozulmalara, öfke kontrolsüzlüğüne ve kullandığı maddeye karşı önlenemez bir istek duymaya sebep olduğunun yanı sıra, Fiziki bir takım anormalliklere de yol açabileceğini okumuştum. Tüm bu saydıklarımın gelen bu hanımın oğlunda olmadığını sohbet sırasında anladım. Hanıma oğluyla hemen bugün görüşme imkanımızın olup olmadığını sordum. Hemen çağırayım hocam dedi. Gerçekten de 18-19 yaşlarındaki delikanlı kısa bir süre sonra tam da annesinin dediği vakitte müftülüğe gelmişti. Öncelikle annesinin isteğini yerine getirip hemen geldiği için kendisini tebrik ettim. Sonra annesi müsaade isteyip odadan çıktı. Görünüşte çok uysal bir delikanlı gibiydi. Gözlerine bakarak dedim ki, sen ne kadar değerlisin biliyor musun? Allah sana bir değer vermiş. Seni senden daha çok sevecek anne baba vermiş. Günün şu saatinde annenin köyden gelişi sadece senin için. Hakikaten gençlere değerli olduklarını hissettirmek lazım. Yurt dışında çalışırken fark etmiştim. Özellikle Batı toplumlarında aile mefhumu çok zayıf ve aile bireyleri arasında sıkı bir bağ yok. Bu yüzden uyuşturucu bağımlısı gençlerin köprü altlarında, inşaatlarda ya da köhne barınma evlerinde yoğun bir şekilde yaşadıklarını görmüştüm. Ama Türkiye'mizde böyle mi? Anne baba bu bataklığa düşen evladından asla vazgeçmiyor ve elinden gelen her fedakarlığı yapıyor. Genç beni dikkatlice dinliyor ve pek konuşmayı tercih etmiyordu. Ben anlattıkça daha da rahatladığını hissediyordum. Anlaşılan o ki dinlemeye ve nasihate ihtiyacı vardı. Belki kimse ona bu şekilde yaklaşmamış, bu illeti kullandığı için hep dışlanmıştı. Sözlerime şöyle devam ettim. Zor zamanda yaşıyoruz. İnsanlar asıl bağlanılması gereken şeyleri unutup onlardan uzaklaştıkça, maalesef uzak durmaları gereken şeylere yaklaşıp onlara bağlanıyorlar. Allah'a, camiye, ailemize, akraba ve dostlarımıza, komşularımıza yakınlaşmak ve bağlanmak varken, bizi felakete sürükleyen şeylerle vakit geçirip ömür sermayelerini tüketiyorlar. Şu üç nokta çok önemli. Ev, okul, cami. Zira bu üç nokta insanları ve özellikle gençleri felakete sürükleyen alkol, sigara ve uyuşturucunun panzehiridir. Evine, okuluna ve camiine bağlanmalısın. Bu konuşmamı dikkatle dinleyen delikanlı uzun süren suskunluğunu bozdu ve heyecanla, "Hocam, ama ben okumuyorum. Okul yerine işe gitsem, çalışsam olmaz mı?" diye sordu. "Tabii ki olur" dedim. Helalinden kazanmak için sabah evden çıkıp akşam ailene dönmek kadar insana huzur veren bir şey yoktur. Hocam, buradan çıkınca ilk işim çarşıya gidip iş aramak olacak. Allah sizlerden razı olsun dedi. Odamdan çıkan delikanlı annesinin yanına gidip elini öptü ve koridorda beraberce yürüyüp gözden kayboldular.
Yaşadığı halde ölü gibi olan insanlara tekrar umut olmanın ve onlara yol göstermenin verdiği huzur ve gönül rahatlığıyla o günün koşturmacasına devam ettim. Öyle umuyordum ki o gün artık bir aile için daha güzel ve daha huzurlu bir hayatın ilk günü olmuştu.